Mesela tarikat dersi yapanlarınız var mı? Var. 5000 la ilahe illallah dersine gelenleriniz var mı? Var. Burada mesela sır nedir? Size öğrettiler mi ders talim ederken bilmiyorum. Ama Efendi Hazretleri bana böyle öğretti. Sol elini kalbinin üstüne koyarsın. Sağ elini de onun üstüne, tesbihi de sağ elini onun üstüne koyarsın. Ondan sonra estaizu billah fe'alem ennehu la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. 5000 kelime-i tevhid. Okuyanlarınız okuyorsunuz. Okuyanlarınız var. Arada konuşmamak lazım. Ha ama 500 tane okudum, 1000 tane okudum, bir zaruret çıktı. İşine bakarsın, gelirsin, bir daha oturursun, bir daha sabah yaparsın, akşam yaparsın. Mesele 24 saatte bunun 5000'i doldurması. O zaman bir daha oturduğun zaman ne yapacaksın? Yine Estaizu billah fe'alem ennehu la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Anladın? Niye? Niye? Fe'alem ennehu la ilahe illallahu. Bu nedir? Kur'an-ı Kerim'de ayettir. Muhammed Suresi'nde mi hocam? Kıtal Suresi. Fe'alem ennehu. Muhammed Suresi, bir ismi de Kıtal Suresi. İkisi de aynı surenin ismidir. Bu surenin ayetidir. Estaizu billah fe'alem ennehu la ilahe illallah ve estağfir li zembike ve lil müminine vel müminat vallahu alemu tekallebekum ve mesma. Bu ayettir. Şimdi eğer sen tesbihi eline alıp da kafadan direkt la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah 5000 kere dedin. Mukarribattandır. Rabıta üzere okuyorsan zaten perdeleri yarar, yırtar. Mevla'ya yaklaştırır. Tamam. Bunun şartları, adabı var. Onu burada anlatmama müsait değil. Ve lakin sen burada ne alırsın abi? İşte bir kelime-i tevhid 4000 kebair günah affettirirden tut. Eftalü zikri la ilahe illallah zikrinin en faziletlisidir, şudur, budur, hasenat, sevap. Ne kadar hadis varsa bunlar hepsini alırsın. Bir kere de neyse 1000, 5000, 5000 kere katlanır. Bunda bir sorunumuz var mı? Yok. Ama neyi kaçırırsın? Neyi kaçırırsın? Kur'an'ın her bir harfine kaç hasene var? 10 hasene var. Mantığı görüyor musun? Kur'an'ın her bir harfine ya o zaman 100 tane bile la ilahe illallah çekeceğiniz zaman kafadan direkt la ilahe illallah diye başlayacağınıza estaizu billah fe'lem ennehu dedikten sonra la ilahe illallah, la ilahe illallah derseniz o yok hacı abi. Estaizu billah fe'lem ennehu bir kere. 5000'i bir kere de okuduysan bir tane fe'lem ennehu yetiyor. 5000'i 5'e böldüysen her birinin başında estaizu billah fe'lem ennehu. Anlatabildim mi?